Kot pantolon giymek ve namaz. Ha, kot pantolonla namaz kılmak. Şimdi şöyle bir e, ameli yapmanın caiz olmasını soruyorsak o ayrı bir hüküm. Geçerli olup olmadığını soruyorsak o ayrı bir hüküm. Gasp ettiğin bir elbiseyle namaz kılmak caiz değildir. Gasp kıldın ama namaz geçerli midir? Geçerlidir. Doğru mu? Şimdi setre avret dediğimiz avret mahallini örtme erkeklerde nedir? İşte göbekte diz ama namazda tabii omuzları da örteceksin, o ayrı da. Böyle bir parça buldun ama bu parçayı çalmışsın veya gasp etmişsin. Namaz böyle bir elbiseyle namaz kılmak caiz mi? Caiz değil yani alıp böyle gidip haram bir elbiseyle namaz kılman caiz değil dinen ama namaz geçerli mi? Geçerli. Yani çalmayla, çalıntı elbise giymeyle haram işlemişsin ama namazın sıhhatine engel değil. Çünkü namazın şartları nedir? Şartlarında helal elbise diye bir şey duydunuz mu? Yok. Setre avret var. Ha? Setre avret var. Se ha? Aynen. Yani mesela e, kot pantolon giydin. Dar giydin haram mı? Ha? Çok dar giydin şeyle caiz değil, doğru mu? Ama namaz sıhhatli mi? Namaz geçerli mi? Geçerli. <clears throat> Diyelim ki kadın öyle bir giysi giyiyor ki o toplum için söylüyorum. O toplumda açık ve net bir şekilde dikkat çekici bir giysi renginden dolayı. Bolluğundan falan bahsetmiyorum, renginden dolayı. E, kadın onu giymemesi lazım, doğru mu? Ama namaz kıldı, setre avreti yerinde mi? He? Yerinde. İkisi ayrı bir şey. Kot, kot pantolon giymenin caiz olmadığını dünya yeryüzünde söyleyen insan yok zaten caiz olmadığını. Ama hocam kot bol, o zaman şey dar, o zaman dar olup olmadığı tartışılır. Mesele kot değil yani. Doğru mu? O zaman kot giymek nedir? Kot pantolon hiçbir sıkıntı yok. Ha darsa o ayrı, o konu ayrı. O zaman dar bir şey giymek caiz mi değil mi? Soru bu olması lazım. Mesele kot değil. Doğru mu? E dar da giymek <clears throat> caiz değil. Namaz kılmaya gelince darla da giysen raci olan <clears throat> ne kadar da dar olursa olsun caizdir. <clears throat> Setre avret gerçekleştirmiştir. Her ne kadar hatları belli etse de bu biraz tartışmalı bir konudur.